Merhaba, One Tower AVM YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir haftalık diyet listesi hazırladım. One Tower AVM'de bulunan Macro Center'dan ürünlerimi temin ettim. İlerleyen günlerde diyetisyenimiz eşliğinde de sizlerle diyet tarifler paylaşıyor olacağız. Diyet listemiz için ilk poşetten başlayalım. Chia, yulaf içeceği, beyaz kinoa, köz patlıcan, haşlanmış pancar, kuşkonmaz ve Hindistan cevizi yağı. Siyah chia ile chia tohumlu puding tarifi paylaşmak istiyorum size. Oldukça pratik. Yulaf sütü de kullanabilirsiniz. Badem sütü ya da Hindistan cevizi sütü de tercih edebilirsiniz. 350 milim kadar badem sütünü ufak bir kavanoza alıyoruz. 3 çorba kaşığı kadar chia tohumu ekliyoruz. Arzuya göre 1-2 damla bal ilave edebilirsiniz hafif tatlımsılık istiyorsanız. Bunu karıştırıyoruz sadece ve kavanozun kapağını kapatıp buzdolabına alıyoruz. 2 saat sonra pudingimiz hazır. Chialar sütü tamamen çekmiş oluyor. Puding kıvamını alıyor. Servis ederken de arzuya göre çilek, yaban mersini gibi meyvelerle tüketebilirsiniz. Harika, sağlıklı ve besleyici, aynı zamanda diyet bir menü. Kinoa ile de genelde kısır hazırlıyorum. Oldukça pratik. Aynı normal kısırda kullandığımız malzemeleri kullanabilirsiniz. Bulgur yerine de kinoayı kullanıyoruz. Bunu da 1'e 3 su bardağı ölçüsünde su ile haşlayarak hazırlıyoruz. Öncesinde mutlaka ovuşturarak yıkamak gerekiyor süzgeç içerisinde acısı alınsın diye. Ve ben kinoalı kısırda kırmızı pancarı çok seviyorum. Çok yakışıyor. Oldukça da sağlıklı. Yağ olarak da Hindistan cevizi yağı çok az miktarda kullanabilirsiniz zeytinyağı yerine. Bu da gayet fit, doyurucu ve lezzetli bir öğün oluyor. Kuşkonmaz ve köz patlıcanlı da pratik bir yine doyurucu öğün hazırlayabilirsiniz. Tuzlu. Bir parça tavuk bonfile yeterli. Tavuk bonfileyi hafif ızgarada pişirdikten sonra yanına hazır kuşkonmaz, köz patlıcanımız da hazır. Bunların ilavesiyle servis edebilirsiniz. Biraz daha lezzetlendirelim derseniz kuru soğanı soteleyip kuşkonmaz, köz patlıcan ilavesiyle tavuğun yanına sos hazırlayabilirsiniz. Benim bu ürünlerle paylaşacaklarım bu kadar. Sizlerin de aynı ürünleri kullanarak diyet önerileriniz olursa yorumlar kısmına bekliyoruz. İkinci poşetimizi de açıyorum. Hazır raw cookie. Bunu tamamen içindeki malzemeleri yoğurarak hazırlıyorum. Ara öğünlerde atıştırmalık olarak çok güzel oluyor. Bu karides cipsim, organik Hindistan cevizi unu, Hindistan cevizi şekerim, çiğ karabuğday unu. Bunlarla da vegan protein brownie hazırlayabilirsiniz. Mürekkep balığı mürekkebiyle hazırlanan spagetti ile de akşama harika diyet nefis bir öğün hazırlayabilirsiniz. Yaban mersini kurusu, kurutulmuş meyveleri çok seviyorum. Öğün aralarında gayet güzel bir atıştırmalık oluyor. Hem doyurucu hem sağlıklı. Şimdi üçüncü poşetimize geçebiliriz. Aldığım ürünleri diziyorum. Üçüncü poşetten çıkarttıklarımız, bu organik smoothie'yi çok seviyorum. Özellikle detoks yaptığım zamanlar mutlaka tüketiyorum. Bu fit zeytin az tuzlu, yağı azaltılmış, kahvaltılarda birebir. Hatta akşam öğünlerinizde ya da öğle ara öğünlerinizde hazırladığınız yeşil salatayla birlikte tüketebilirsiniz. Ara öğünlerde atıştırmalık glutensiz krakerim var. İşten eve geldiğinizde, hatta iş yerinde çantanızda ufak porsiyonlar halinde bulundurabilirsiniz acıktığınızda atıştırmak için. Proteinli makarna. Bununla da akşam kendinize az yağlı harika bir yemek yapabilirsiniz. Şeker ilavesiz reçelim organik yaban mersinli erik karışık birlikte hazırlanmış. Bunu da kahvaltılarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hatta böyle krakerlere de hafif incecik sürerek öğününüzü daha keyifli hale getirebilirsiniz. Kırmızı Meksika fasulyesi, bunu ben çok tüketiyorum. Hem protein değeri yüksek, çok sağlıklı, hem de doyurucu özelliği olması hasebiyle diyet yaptığım zamanlar en çok tükettiğim ürünlerden. Yine dördüncü poşette de aldıklarımdan kırmızı Meksika fasulyesini kullanacağım ürünler olacak. Onlardan da bahsedeceğim. Üçüncü poşet bu kadar. Dördüncü poşete geçebiliriz. Dördüncü poşetimi de açıyorum. Yulaf ezmesini kahvaltıda, ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Badem sütü, Hindistan cevizi ya da inek sütü, keçi sütü ile birlikte hazırlayabilirsiniz. Bunda da 2 su bardağı süte 2 çorba kaşığı kadar yulaf ezmesi kullanarak kısık ateşte ara ara karıştırarak böyle çok az bir tarçın ilavesiyle pişirebilirsiniz. Arzuya göre yine az miktarda bal ilave edilebilir tatlandırmak için. Üzerine de yaban mersini, çilek, muz gibi meyvelerle tüketebilirsiniz. Harika bir öğün olur. Bizim çocukların çok sevdiği taco. Taco sosuyla birlikte az önce bahsettiğim Meksika fasulyesiyle harika nefis takolar hazırlayabilirsiniz. Kalorisi tamamen sizin hazırlığınıza bağlı. Et, kıyma türü kullanacaksanız yağsız olanı tercih etmelisiniz. Tavuklu da hazırlayabilirsiniz ya da tamamen vegan da gidebilirsiniz. Taco zaten hazır. Meksika fasulyeli yeşillik ilavesiyle nefis, pratik, lezzetli takolar hazırlayabilirsiniz.
Bir haftalık diyet listesi önerilerim bunlar. Elimden geldiğince sizlerle tarifleri de paylaşmaya çalıştım. Sizlerin de diyet tarifleri önerilerinizi videonun başına da söylediğim gibi videonun alt kısmındaki yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi, beğeni yapmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.